Ee, Ankara ve Diyarbakır'da yılbaşı öncesi polis zehir tacirlerine ağır darbe vurdu. Çok sayıda adrese operasyon düzenlendi. DEMİRKIRAN bir operasyonuyla yüklü miktarda uyuşturucuya da el kondu. Yani bir, bir taraftan bunlar devam ediyor, bu operasyonlar, bir taraftan da uyuşturucuya dönük mücadele.
Özel harekat timleri şafak vakti harekete geçti. Hassas burunlu köpeklerle evlerde tek tek arama yapıldı. Zehir tacirleri böyle yakalandı. Narkotik suçlarla mücadele ekipleri Ankara ve Diyarbakır'da yılbaşı öncesi DEMİRKIRAN bir operasyonunun düğmesine bastı.
Yılbaşı öncesi Ankara ve Diyarbakır'da zehir tacirlerine ağır bir darbe vuruldu. DEMİRKIRAN bir operasyonuyla çok sayıda isim gözaltına alındı. İkametlerde yapılan aramalarda ruhsatsız silahlar ve uyuşturucu madde ele geçirildi.
iki yüz yetmiş beş ekip ve bin personelin katıldığı operasyonda Ankara'da yüz on iki, Diyarbakır'da iki olmak üzere yüz on dört şahıs gözaltına alındı. Helikopter, insansız hava aracı ve narkotik köpeklerinin katıldığı aramalarda çok sayıda ruhsatsız silah, av tüfekleri ve uyuşturucu madde ele geçirildi. DEMİRKIRAN bir operasyonu sürüyor. Operasyon kapsamında gözaltı sayısının artması bekleniyor.